Cemre suya, havaya ve toprağa düştüğüne göre bahar yavaş yavaş göz kırpıyor. Tiyatro Gazetesi Mart yüz yirminci sayısı yine dopdolu haberlerle çıktı. Manşetimiz Suçlu Kimdir sahnelendi. Suçlu Kimdir oyunu Türkiye'de ilk kez sahneleniyor. İlk gösterimi Azerbaycan Kültür Bakanı, Türksoy Genel Sekreteri, Maltepe Belediye Başkanı ve birçok üst düzey bürokratın katılımıyla gerçekleşti. Manşet haberimizin ayrıntıları iç sayfalarda okunabilir. İlk sayfada yer alan diğer haberlerse İzmir Tiyatrosu'nda yepyeni bir dönem başlıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Yücel Erten seçildi ve Çiğli Belediye Başkanı Gümrükçü Sanat Sokakta uygulamasıyla sahada hizmet verdik haberleri. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Kadın başlıklı oyun yazma yarışması afişi de yine gazetenin ilk sayfasında sizlerle. Nurhan Uslu başyazı köşesinde pandemi sürecinde tiyatrolar derken ilk sayfada manşetini gördüğümüz Serap Aktan haberi ise Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü ile yapılan bir söyleşi. Burak Süme iki bin on altı yılında yaptığı Gülriz Sururi söyleşisini sizlerle buluşturuyor bu ay. Başlıksa Gülriz Sururi, Rosalie Benlian muhtemelen Bulgaristan'da açlık ve sefalet içerisinde ölmüştür. Tamer Levent Tiyatro ve Biz köşesinde Özerk Sanat Kurumu bir fotoğrafın düşündürdükleri derken sanatseverlerin her yıl heyecanla beklediği Sarıyer Tiyatro'da şenliği onuncu kez perdelerini aralıyor. Şenliğin programını gazetenizde bulabilirsiniz. Öte yandan İstanbul Şehir Tiyatroları Yeni Yazarlar Projesi devam ediyor. Atölyelerin ayrıntıları da yine bu ay okunabilir. Serkan Fırtına doğumunun yüzüncü yılında Necati Cumalı, Kımız Bozkır, Ankara'da tiyatro ve tiyatroda tiyatrocular ve sanat çalışanları, Halit Karaata, İçimi Şişirdin, Profesör Doktor Sacit Hadi Akdede, Sanatta Devletçilik iki, Yaşam Kaya, Einstein'ın İhaneti, Einstein'ın savaş karşıtlığı üstüne çelişkileri derken Seda Tansüker ise Zaman Terzisi Ezgi Gizem Gülümser söyleşisiyle sizlerle. Yalçın Baykul bu ay Komedyenler Kahvesi köşesinde Satıcının Ölümü ya da Gece Gelen Tüyo, Gökhan Yener, tiyatro ile geçen elli bir yıl, Erdoğan Eğmen, dünyadaki en sıra dışı ve tehlikeli tiyatrosu derken Sefer Dülger'in çevirip haberleştirdiği oyun yazarları serisi Pratik Tavsiyeler gazetenizde siz okur severleri bekliyor. Büşra Köseoğlu Anıl Alkan'la söyleşti. Bir birey hangi şartları yerine getirirse ben oyuncuyum demeli.
Melek Kentmense Ezgi Hüyük Pınar Erarslan'la söyleşti sizler için. Doçent Doktor Aybek Vesaloğlu, Kaşkaderya ve Maltepe Belediye Tiyatroları dostluk ilişkileri, Müfit Semih Baylan, sanat kent kültürünün en rafine ürünüdür, Revşan Apaydın, doksanların cesur performansçısı Jurjin derken, Melike Birgölge ise Civan Canova ile söyleşti. O kadar kendimi bilmiyorum ki Shakespeare'den çalmışım. Bir Gölge'nin diğer bir söyleşisi ise Ümit Kireççi ile gerçekleşti. Çizgi roman okuyan yenilenme ve çoğalma şansı yakalar. Cüneyt İngiz, Nasıl Bir Tiyatro? Arzu Taşkın, Sahne yedi Tiyatro Atölyesi, Tiyatroda Eğitim Sonsuzdur derken, Seyfettin Süha Erol, Adana Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Mahmut Göğebakan'la söyleşti. Adana gibi sanatla yoğrulmuş bir şehirde görevimizin sorumluluğu iki kat daha artıyor. Berat Beyoğlu, Hayalleri Özgürleştirmek, Dünya Tiyatro Günü derken, Serap Aktansa İzmir Bağımsız Tiyatro İnisiyatifi'nin dönem sözcüsü Yasemin Şimşek'le söyleşti. Ekmek gibi sanata ihtiyacımız var, sanata ve sanatçıya destek olun. Kubilay Erdeli Kara, Çöp ve Sanat. Büşra Elmaskaya, Efeler Belediyesi'nin online tiyatro yayınları devam ediyor derken, Tiyatro Kooperatifinden Covid on dokuz kontrollü normalleşme süreci hakkında kamuoyuna bir açıklama geldi. Bu ay Serap Aktan birçok söyleşiye imza attı ama ilk sayfadan gördüğümüz İzmir Tiyatrosu'nda yepyeni bir dönem başlıyor başlıklı söyleşi Yücel Erten'le yapıldı. Bakınız Erten neler söylüyor. Manşetimizi de oluşturan Suçlu Kimdir sahnelendi haber dosyası ise ayrıntılarıyla sizlerle. Tiyatrodan haberiniz olsun istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Tüm bu yazılardan çok daha fazlası gazetenizde. w w w nokta tiyatro gazetesi nokta net. Tiyatro Gazetesi'ni tüm Kitapsan, Kırmızı Kedi ve Mephisto kitap evleri ile birlikte gazete temsilciliklerimizden de edinebilirsiniz.